Arkadaşlar merhaba, Mahmut Gürün ben. Su yalıtımla ilgili tecrübelerimi ve bilgilerimi paylaştığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere giriş kat bir dükkandan çekeceğim. Burada yaşanan yükselen nem probleminin belirtilerini gösterip çözümle ilgili nasıl çözümler üretilebilir, en kolay, en sağlıklı, en rahat bir şekilde neler üretilebilir, çözüm sürecini, montaj aşamasını, nem kutusuyla ilgili bilgileri, çünkü nem kutusuyla çözülecek burası. Bununla ilgili biraz bilgileri vereceğim. Haydi videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar binamız gördüğünüz gibi giriş katta bulunuyor. Zeminle teması var. Eski bir bina, radye temel değil, mütemadi temel. Mütemadi temel olduğu için bakın arka duvar bölgelerinde ve şu bölgenin yaklaşık şu duvarın olduğu yere kadar bir su yalıtımla ilgili problemler burada var arkadaşlar ve zaten gözle görülebiliyor. Biraz sonra da size cihazla ölçümlerle beraber duvardaki nem oranını göstermeye çalışacağız. Aykut Bey, rica etsem ölçümleri. Evet arkadaşlar, bakın şurada şu an binamızdaki duvardaki ölçüm yerlerini göstererek yükselen nem probleminin olup olmadığını belirlemeye çalışıyoruz. Arkadaşlar yükselen nem probleminin olduğunu gösteren bir bulgumuz var. Belki hatırlarsınız, bundan önceki videolarda da söyledim. Yalıtım dalga dalga gidiyor. Bakın lekelenmelerimiz bizim biraz dalgalanmalı. Dalgalanmalı olması da bizim su yalıtımının zeminden yükseldiğini ve o bölgede problem yarattığını gösterebiliyor. Şimdi tesisata yakın olduğu için tesisattan şüpheleniliyor gibi görülüyor ama tesisat komple kontrol edildi arkadaşlar. Tesisatla ilgili bir problemimiz yok. Binamız çünkü şu bölgesine kadar da giden bölgelerimiz var, durumlarımız var. Zeminden aldığı çok bariz belli oluyor. Şimdi ölçümlerle de bunu yerinde göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakın üst tarafta gördüğünüz gibi 6.7.3'lük değerler veriyor. Bu suyun bakın hiç leke olmayan bir bölge aslında burası. Ama su yalıtımla ilgili çok ciddi yüksek değerleri alabiliyoruz arkadaşlar burada. Aynı durumda diğer bölgelere de yavaş yavaş gittiğimizde bakın burada da 7.6'lık değer alıyoruz ve burada zeminin, duvarın çok ciddi bir şekilde nemli olduğunu gösterebiliyor. Alt noktaları doğru aldığımızda zaten 7.6 ve alttaki değeri gördüğünüzde daha da yükseliyor. Bu artık 7.6 cihazın gösterebileceği maksimum yükseklik, yani nem oranındaki maksimum seviye. Altındaki değer de yükselerek artık suyun çok rahatlıkla yükseldiğini gösterebiliyor. Bakın yukarıda 140-150'lik olan değerimiz aşağıda 190'lara kadar çıkıyor arkadaşlar. Mesela bakın bu taraflara doğru geldiğimizde mesela bu taraflarda çok fazla lekelenmeler gözlenmese dahi bakın üst tarafta 1.9 zeminimiz, duvarımızda çok büyük bir nemlilik yok. Ama alt taraflara geldiğimizde 4.7'lik, 4.5'luk değer var. Bu da 3'ün üzerinde, 3.5'ün üzerinde olduğu için bizim için nemli bir bölge sayılıyor aslında. Diğer tarafa da gelip bakıyoruz. Bakın burada da 7.6'lık, yani aslında o bölgelerde de şu bölgede de çok fazla yayılan bir nem problemimiz buralarda görülüyor. Ama burada üst alanda çok fazla bir problemimiz yok. Büyük bir ihtimalle binamız şu bölgenin olduğu yerden alt taraftan yükselen nem problemi ile ilgili bir ciddi sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar duvardaki sıkıntı yaşanan yükselen nem problemleri olan bölgeleri göstermeye ve ölçümleri size testle beraber videoda göstermeye çalıştım. Şimdi burayı çözüm mantığına bakacak olursak, şimdi burası mütemadi bir temel. Alttan gelen suyu bir şekilde kullanılan bir binada çözebilmek ne yazık ki çok mümkün değil. Binayı kaldırıp altına bir yalıtım yapamadığınız sürece alttan gelen mütemadi temel gibi bölgelerde suyu kesmek mümkün değil. Buraların yapılabilecek, yani buralarda yapılabilecek en mantıklı çözüm aslında nem kutusu dediğimiz ürünlerle çözüm sağlanabiliyor. Şimdi bu ürün aslında yaydığı çok düşük bir frekanslı ses dalgası ile suyun molekül yapısındaki yaptığı değişiklikle toprağa tekrardan suyu iletmesi arkadaşlar. Şimdi bunun kısaca mantığını biraz anlatmaya çalışayım size. Şimdi nem kutusu cihazları, nem kutusu cihazı aslında sadece 12 wattlık bir adaptörle çok küçük bir dekoder gibi bir cihaz. Şimdi birazdan size kutu açılışlarını ve montaj videosunu da göstereceğim. Bu cihaz normalde bizim yer çekiminin etkisiyle, yani toprak her zaman için artı yüklü iyonlarla, artı yüklü iyonlarla yüklüdür. Şimdi bizim su H2O yapısından kaynaklı, suyun yapısı H2O, iki tane artı iyon, bir tane de eksi iyonu vardır arkadaşlar. Ve bu artı iyon her zaman için toprağa doğru, aşağı doğru bakar. Eksi iyon da yukarı doğru bakmakta. Onun için zemindeki artı iyonlar sudaki artı iyonu ittiğinden dolayı su beton içerisinde rötre yaparak yükselmeye ve duvarlarda lekelenmeye başlar arkadaşlar. Şimdi bizim bu cihaz aslında suyun molekül yapısını artı ve eksi iyonlarını yer değiştirerek artı iyonlarını yukarıya, eksi iyonlarını da aşağıya alarak suyun yer çekiminin etkisiyle toprağa doğru çekilmesini sağlıyor arkadaşlar. Aslında çok basit bir mantıkla, çok sağlıklı bir şekilde hiç kırma, dökme yapmadan bina içerisindeki nem, rutubeti komple ortadan kaldırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi gelin size cihazın nasıl olduğunu kutusundan açarak göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi size nem kutusu cihazı, kutu içerisinde neler var, montajı nasıl yapılır? Hadi gelin onu göstereyim arkadaşlar. Nem kutusu cihazımız arkadaşlar çok sade bir şekilde kutu içerisinde geliyor ve kutu içerisinde bir adet adaptörümüz bulunuyor. Bu nem kutusunun prize bağlanması ile alakalı, elektriği alması ile alakalı bir adaptör arkadaşlar. Çok küçük 5 wattlık 5 wattlık 12 watt, pardon 12 wattlık çok küçük, çok düşük enerji sarfiyatı olan bir adaptör arkadaşlar. Bunun yanında duvar bağlantı aparatımız var arkadaşlar. Duvar bağlantı aparatı içinde kutu içerisinde dübel ve vidaları çok rahatlıkla çıkıyor. Bunu duvara monte ederek sonrasında da nem kutusu cihazımızın montasıyla işlemler sağlıklı bir şekilde çözüm üretilebiliyor arkadaşlar. Nem kutusu cihazımız da budur arkadaşlar. Nem kutusu cihazımız arkasındaki montaj yeriyle beraber duvara bağlanan adaptörünün sisteme oturması ve arkasındaki bir adaptör yardımıyla bir girişiyle prize bağlanmasıyla hiç açma kapama düğmesi olmaz. Sadece altta bir tane lambası yanar ve cihaz sürekli çalışır bir şekilde sistemde kalır arkadaşlar. Şimdi gelin bu montaj nasıl yapılıyor cihazımızın onu gösterelim. Evet arkadaşlar, montajı tamamlandı. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde iki tane dübelle taşıyıcı elemana monte edilmesi gerekiyor. Yerden bir 25 santim ile 1 metre arasında montajı yapılıyor ve sonrasında sadece bir tane prize bağlanan adaptörümüz var ve altında da gördüğünüz gibi bir mavi ışığımız var. Eğer bu mavi ışık yandığı sürece cihazımız sürekli çalışıyor arkadaşlar ve bu artık cihazımız bu bina içerisinde bütün alanlardaki bütün nem, yükselen nem problemini çok rahatlıkla bertaraf edebilecek. Bu cihaz yaklaşık 150 metrekareden 3900 metrekareye kadarki alanlarda tek bir cihazla çözüm üretilebiliyor arkadaşlar ve buradaki binanın boyutuna göre de seçilen cihazın montajı şu an için böyle arkadaşlar. Bu kadar basit, kolay ve yükselen nem probleminden hızlı bir şekilde kurtulacağız arkadaşlar bu binamızın.
Evet arkadaşlar, yükselen nem problemiyle ilgili sıkıntı yaşayan bir binamızın nasıl çözüme kavuştuğu ile ilgili nem kutusunun montajı ile ilgili ve nem kutusu ile ilgili biraz bilgi vermeye çalıştım. Sizin de eğer bu tarz bir çözmeye sıkıntı yaşadığınız, çözemediğiniz bir yükselen nem problemi olursa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.